Buraya çıkalım. Oradan daha seyredelim.
Çameli Spring Cup 2023 için Çameli Yaylacık Dağı'ndayız. 60 sporcumuz yarışmakta. 20 farklı ülkeden, Brezilya'dan Ekvator'a, Tacikistan'ına kadar sporcularımız yarışmakta. 23 Türk sporcu, 37 yabancı sporcumuz var. 5 gün boyunca Çameli ve Gölhisar civarında uçuşlar gerçekleştirecekler.
Burası en sevdiğimiz yerlerden biri. Yine uçmaya geldik. Yine her şey çok güzel.
Yarışmaya Kahramanmaraş'tan katılıyorum. Daha geçen sene de katılmıştık. Güzel bir yer bölge olarak, uçuş olarak da gayet güzel. Her sene geliyorum. Herkese tavsiye ederim.
It's Milo Dow. I'm from Lebanon, and it's my second time here in Çameli. Hopefully we'll have a nice day. Thank you.
İstanbul'dan geldim. Bir senedir uçuyorum. Çameli'de ilk defa uçuyorum. Geçtiğimiz gün antrenman uçuşunda ilk uçuşum oldu. Bugün ikinci uçuşum olacak. Burası hep duyduğumuz ve gerçekten yamaç paraşütü anlamında Türkiye'de ve dünyada çok ünlü bir yer olduğu için burada uçmayı hep istiyordum. Aynı zamanda 40 yıl önce babam da burada görev yaptığı için benim için buranın daha da güzel bir anısı var.